Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Google Meets'te toplantı nasıl atılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Google'a Google Meet yazdıktan sonra ilk çıkan Google sayfasına girdikten sonra burada yeni toplantı simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni toplantı dedikten sonra anlık toplantı başlat'a tıklıyoruz. Toplantı açılıyor arkadaşlar. Toplantının linkini paylaşmamız gerekiyor bu etapta. Hemen katıl diyor mesela. Buradan hemen katıla tıklayarak bizim eğer bir hazırda bir toplantımız varsa veya bununla ilgili linki paylaşmamız gerekiyor. Şu linki kopyalarsak katılma bilgilerini kopyala diyor. Katılma bilgilerini kopyaladıktan sonra mail üzerinden veya WhatsApp'tan herhangi bir alandan paylaşmamız gerekiyor. Bunu paylaştıktan sonra ilk insan, yani paylaşımda bulunduğunuz ilk kişi toplantıya katılabiliyor. Toplantı katılımcı sayısını siz belirliyorsunuz. Eğer hazırda ekli insanınız varsa buradan direkt e-posta daveti de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.